Merhaba Pratik Tekno izleyicileri, takipçileri. Bu videomuzda Happy Wheels adlı oyun oynayacağım. Aşağı doğru inelim. Bir bölüm bulalım. Bunu aranızda bilenler olabilir bu oyunu. Limbo'yu oynayalım. Direkt dümdüz gidiyor. Allah. Zıplayamıyor muyuz? Ya öldü tabii. Çok kanlı bir oyun ya. Korku oyunu gibi ama korku oyunu değil. Evet arkadaşlar, başka bir bölüme girelim. Silent City adlı bölümü oynamak istiyorum. Bunda da bize bu karakteri sunuyor. Normalde karakteri siz de seçebiliyorsunuz. Daha yeni başladığım için ilk defa oynuyorum. Tekrar yapalım biz bunu. Olmadı mı? Şöyle tekrar bakalım tuşları, yön taşlarını, çünkü ben karıştırabilirim. Evet tamam, anladım ben olayı. Şimdi devam edelim. Bu arkadakini eve mi götürmeye çalışıyoruz anlamadım. Bir tane çocuk gibi bir şey var ya. Lan çocuk ölecek. Gitmiyor mu? Ya bütün iğrenç bölümlerde bana denk geliyor. Neyse oyun oynayayım birazcık. Çocuk geberdi. Kolu mu koptu de bacağı koptu. Şöyle uçsak. Ya of ya, ben bu bölümden çıkacağım. Daha kolay bir bölüm lazım. Bana hep zorlarını vermişler. Wipeout. Oo, bu bir şeydi, yarışmaydı. Önceden gösteriliyordu televizyonda, hep izlerdim. Çok eğlenceliydi. Heh, bunu çok seviyorum işte. Aa, <laughs> Wipeout. Onun gibi başlıyor. Wipeout gibi başlıyor. Wipeout'ta da böyle bir etap vardı da şimdi burada zıplamam lazım. Ya of ya, çok kötü yapmışlar ya. Çok zıplıyor. Keşke insanı seçseydim de bir insan gibi bir şey olsaydı yani. Lan! Obezler var ya. Ablacığımız. Bunun sepetinde neden yemek yok? Ama, aa, ben bunu biliyorum. Yumruk duvarı. Çok eğlenceliydi. Yumruk yememem lazım. <laughs> Aa, aynen bu etap geliyordu hemen sonrasında. Ama burada balon vardı. Suya düşersin buradan gidersen. Hayır lan. Bunda çivi yoktu ama. Gerçeğinde çivi yoktu. Şöyle devam edelim.
Hadi evet. Bu ne lan? Lan! Havuz yerine çivi koymuşlar bunda da. Git. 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 Kadın öldü. Tekrar yapacağım ben bunu ya. Hoşuma gitti. Aa, yemek veriliyormuş. Başta. Ablacığımız bir gidemedi. Araba taşıyamıyor ki. <laughs> Çok eğlenceli zıplamak yalnız burada. Ye bakayım yumruk. Aferin. Zıpla. <laughs> Lan! Aşağıda çivi var. Yanda da çivi var. Nasıl yapacağız? Al işte. Kaldık mı? Hayır. Evet. Ne? Hayır. Yine öldü ablacığımız. Bence ben çok kötü oynuyorum. Bir de kendimiz bölüm yapabilsek ne? Aa, bölüm biz de yapabiliyoruz da ben yapmak istemiyorum şimdi, uğraşmayayım bir saat. <laughs> Neyse. Bu ne lan? Güzelmiş. Lan. Zıplama keyfi. Gitmiyor ki. Freedom. Geri. Hadi. Geri git. Bozuldu. Bu geri gidemiyor mu? Çünkü şu anda geriye basıyorum. Of ya, başka bir bölüme geçeceğiz. Hiç güzel bölüm bulamadım ben. Bu bölüm kötü oldu ya bu video. Happy Halloween. Neymiş? Ben yine ablacığımızı seçeceğim. Hadi ablacığım ya. Of. Hadi. Abla.
Oyun dondu. <laughs> Hayır. Hı, açıldı. Devam edelim. Yalnız Cadılar Bayramı mı nedir? Halloween yazıyordu zaten, aynen Cadılar Bayramı'na özel. Biz kutlamıyoruz. Bence de çok saçma. Oha! Lan! Oha ya! Kadın <laughs> her yeri gözüktü, içi dışı. Hoşuma gitti ama. Allah rahmet eylesin. Cadılar Bayramı lanetli bölüm falan. Lan! Ya yine mi ya? Direkt yedi bizi arkadaşlar. Bu sefer gelmeyeceğim oraya, hayır. Çekilin yoldan. Deli Kadir geliyor. Şimdi Allah yine ya. Of ya, yeter ya. Abi buradan kurtuluş yok mu ya? Bulamıyorum ki yeri. Devam. Devam. Hadi abla. Hadi. Yine mi? Bir saat sonra. <laughs> Hala devam ediyor. 15 deneme sonra filan ben bu bölümü geçerim herhalde. Lan. Oha ya. Akciğerlerine kadar hepsi. Neden bu oyun bu kadar sevildi hiç anlamıyorum ama güzel bir oyuna da benziyor sanki ama hani sadece ölüyorsun bence. Oraya gelmemek için. Korkuyorum. Evet burası. Demiştim. Buradan kurtuluş... Bu ne lan? Bitti mi? <laughs> Bitti. Çıkalım. Pokemon! Evet, ben bunu istiyordum. Pokemon. Arkadaşlar işte Pokemon en sevdiğim. Pokemon karı kaçıyor. Pokemon'u çok seviyorum ben ya. Pokemon. <laughs> Ne kadar garip bir isim. Oha! Adam öldü.
Seri yapsam mı diye düşünüyorum. Mouse. Yapabilirim, bilmiyorum. Kesin tuzak bak. Dedim. Ama o kadar da güzel yapmamışlar. Lan. Bu da zıplamıyor mu? Ben de bölüm yapacağım. Geri geri geri. Geri. Kask çıktı. Geri zıpla, geri zıpla. Adam öldürme. Ve ölme. Ah. Camı kırdık. Her yerden atladık. Lan. Geri mi gideceğiz burada? Ampul çıktı. Karşımıza. Slow. Yavaş mıydı acaba? Bu ne lan? Hızlı gideceğim ama ben. Hadi hadi hadi. Açıldı. Lan! Çocuğum ya. Hah. Yine mi? Şimdi sen görürsün. Patla. Lan. Patlamadı. Adamın kolu da koptu. En iyisi ben videoyu sonlandırayım. Çünkü böyle devam edemez. Evet arkadaşlar, Pratik Tekno kanalını takip etmeyi unutmayınız. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Hoşça kalın.